Arkadaşlar hepinize yeni, farklı, saatler önce erişime açılan Need for Speed Unbound, Unbound ile e, karşınızdayım. Yeni Need for Speed oyunu. E, koşa koşa vizeme gittim geldim. E, hallettim. Oyun açılmıştı erişime. Direkt de videosunu çekip kanala atayım dedim. E, biliyorsunuz araba yarışlarına karşı böyle çok hevesliyim. E, İlla ki takip edenleriniz vardır. Dedim ki bunun serisini yapayım. Ama ilginiz alakanız benim için çok önemli. Storiesini full YouTube'a yapayım diyorum. E, gerekirse Twitch'te oynayıp YouTube'a atarım falan filan. Bir şeyler yaparız. Desteğinizi görmek istiyorum bu videoya. Beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. E, oyun hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. E, direkt böyle başladığınız gibi bu ekranda size oyun karşılıyor. Bir karakter seçmemizi istiyor. Herhangi bir şekilde böyle bir arabayla giriş yapmadık. Ben abi e, en sağdaki abiyi almak istiyorum. Bunu seçmek istedim. Sonra yaparız ya.
Pick a junker to restore.
Hangi arabayı alalım? Ee, yenilemek için Lambo iyi gibi gözüküyor. Başlayacağımız arabayı seçiyoruz. Dodge Charger altmış dokuz var. <clears throat> Lambo ile başlayabiliriz ya. Ben Lambo'yu seçtim ya. Top Speed yüz doksan üç, A iki yüz elli bir. A iki yüz elli bir, Top Speed yüz doksan beş. dört üçte çıkıyormuş. dört sıfır. Top Speed yüz yetmiş dokuz. Ben Lambo'cuyum ya. Baba ben Lambo'cuyum. Bu arabayla başlayalım. Çok heyecanlıyım. Ee, birazcık daha böyle <clears throat> Need for Speed e, Unbound, yani bu yeni çıkan oyunda arkadaşlar şunu fark ettim. Trailer'ını da izlediğimde daha böyle bir underground havası vermeye çalışmışlar. Bizi eskiye götürmeye çalışmışlar. Ne kadar başarılı olacaklar.
Yes, we spent all summer working on this car.
Ee, oyunun oynanışı
Let me drive it already.
Yeah, okay, okay. Go easy, though. I don't want any surprises.
ne kadar iyi bilmiyorum. Sizle beraber deneyeceğiz her şeyi. Ee, hepimize hayırlı olsun efendim şimdiden. Umarım güzel bir desteğinizi görürüm bu videoya. Ben de seve seve serisini hızlı bir şekilde aktarayım size. Efektler falan çok tatlı ya. Rydell. Kontrol bende arkadaşlar bu saatten sonra.
Let's see what this thing's got. Floor it.
Whoa, she's fast, yes.
O arabada iki kişiyiz.
Corner coming up.
I see it.
Oo, oo, oo. Dur dur dur, yeni alışıyoruz daha. Nitromuz. Okey. Aa, efektler çok tatlı lan.
Corner, corner, corner!
Biraz zor ama ya. Alışmam gerekiyor. O dönemeçte takılınca sıkıntı oluyor.
Glad I got the handling right.
Oh, come on.
Ya bir yarışta başlamaması iyi olmuş biliyor musunuz
You saw we weren't making it.
Shut up and test out the N O S.
oyunun?
No use having all these horses if we ain't gonna run them.
Tek bir tane araba vardı. Direkt kazamızı gerçekleştirdik. Tek bir araba vardı sağ olsun. İlk kazamız E O, aynen öyle.
Love the smell of N O S.
Gonna smell like victory when we cross that finish line.
Nitro'yu da dibine kadar kullanırım.
Got some grade A confidence.
You blame me? This car's straight fire.
Sağ alttaki gösterge mil göstergesi bu arada arkadaşlar.
Those months of hard work paid off.
We've been watching this team for so long.
Onun da bilgisini vereyim.
Can't believe we're finally getting the chance to race.
Drift'e oturması biraz garip oluyor. Çünkü genellikle böyle o ilk başlanılan, ilk yarışa soktuğu zamanki yarışları mesela full artı full story yapmak için oynayan birisinde kaybedince kötü oluyordu. Mesela bu geçiş çok iyi. Oyundaki mekanikleri çok kısa öğrendim.
Damn, would you look at that?
Şimdi yarışa soktu beni.
Lakeshore street racing community on display.
Time to play.
Finally, we're off the bench and in the game.
Hmm. Jump, drift, dra. Okey. Diyor ki nitronu doldurmak için diyor işte zıpla, drift yap diyor. Birinin arkasından takip et diyor. Ee, birilerinin yanından çok hızlı geç falan diyor, yakın. Bu gibi efektlerle nitronu doldurabilirsin diyor. Lan beni bekleyin lan.
Our baby is holding her own.
Do you think we'd ever do this? On the sidelines at the meetups, watching all these races.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
I always dreamed, but here now, weaving through the streets, us in the car, it's freedom.
Pretty deep.
Oyunun zorluk ayarını ortaya çektim bu arada.
Usually you're all just, hey bro, pass me the torque wrench.
Challenging mi ne, öyle bir moddayım şu an.
Must be the car. That was nothing.
Eleanor. Eleanor aç yol oğlum. Ablamıza da oğlum demem. Jump mı? Aynen o biçim. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Don't mind us.
I can't believe Rydell gave us the junker and we turned her into this.
Lan çıkın önümden. Şehir içindeyiz ha.
What was the boss thinking, letting her rust in the garage?
Bayağı N P C'ler falan da var yürüyen.
He was gonna work on it, just never found the time.
Well, he's gonna lose his shit when he sees her now.
We're gonna do Rydell's Rides proud. Put the garage on the map.
Efektler nasıl peki? Efektleri beğendiniz mi? Böyle bir karton efektleri var, fark ettiniz mi? İşte Nitro'da yanlarken falan bak çıkıyor böyle.
Ama ben yani yetişemiyorum. Virajları iyi alamıyorum ya. Virajları iyi alamıyorum ya. Ayda. Oğlum charger'lar ne öyle? Charger'lar çok güzel olmuş, polis charger'ları. Let's go bebeğim.
Damn, we got some cops out here.
The hell they come from?
Stevenson should set her attack dogs on some real criminals.
Whew, they're fast.
Lan bizim çocuk öldü.
Lose the cops at the bridge, quick!
Yok zaten polisler şu an. Bas Ali, bas Ali, bas.
I didn't see that.
It's all in the reflexes.
Who knew you had them? Nice driving, seriously.
Nice uh, mechanicking. Seriously.
Lake ain't ready for this.
Allah belanı vermesin.
Who's work?
Street racing community. We're making a splash.
What? Already?
Didn't take long for the lake to notice.
Virajları çözdüğüm zaman her şey çok daha güzel olacak.
We're coming up to the bridge.
Bazen fazla açı verince
Shit, yes. I, <laughs> I don't know about this.
hayda.
How else we gonna lose the cops?
Geldim geldim. Geldim. Let's go, let's go.
Uh,
Kanatlı geldim kanka.
how real is this?
Kanatlı geldim.
I know them hoes gonna be feeling this. East Coast, how trill is this?
Kesin telif yiyeceğiz değil mi ya biz bu videolardan, şarkılardan?
Still don't give a shit, my ignorance is still a bliss.
Üzücü bir durum.
Gloss, slip on, get slipped off, my bitch boss. Push off, stroking that nigga and running the hat. Two dope boy scale, but I sold pills. No deal, put her on her feet, toenails. Uh,
Değişik bir tasarım kullanmışlar ya.
I know the
Tüylerim diken diken oldu kanka. Oy SWAT falan diyorum. Gayet iyi. Garajdan başlıyoruz. Ne oluyor? Of, nasıl telif yiyeceğim belli değil ben ya. Bari video engellenmese, anladın mı? Umarım engellenmez. İzliyorsanız engellenmemiştir. Para kazanmasını falan kapatırız. Sıkıntı değil. Koy götüne.
Baba otopark gibi otopark ha.
Yes, now my D Ms are blowing up about this meetup in the Heights tonight.
Like I said, people are putting serious money on the line.
Oy, bizim makine de alev he.
It's our time, y'all.
Bizim makine de alev.
Damn.
<laughs> Well, what you think, boss?
Beğendin mi canavarı? Bizim patron bu.
She sounds pretty. Mm, it smells nice too.
Kızın ee, sesleri çok güzel. Bir yandan kokusu çok güzel falan diyor işte.
I love me the smell of gasoline.
Arabayı övüyor bir nevi.
That explains a lot.
Benzin kokusunu seviyorum.
You gotta say, I can't believe you two turned my old junker out back into this.
Aynen öyle. Böyle arabayı bir insan gibi görüp böyle bebek gibi seven tayfa işte.
Believe the lake, better watch out.
Tam olarak şu an bu. Sanayi eşliğinde.
Mm.
What? She's street legal.
Right, and I'm LeBron. Look, I'm not gonna tell you not to race. I know what it's like to feel that need for, uh, that, you know, the need for, uh,
Hikaye konusunda ne kadar e, ön planda acaba onu
For what?
That's the gasoline talking.
bilmiyorum.
but just do me a favor.
E, odaklanır mıyız bu kısma onu da pek bilmiyorum.
Don't be racing with those assholes from Cyril Heights.
Yoksa direkt görev babında
Aren't you from Cyril Heights?
Yeah, and that's how I know what those assholes be up to.
mı ilerleriz onu da çok bilmiyorum. Çünkü hani daha çok araba
Nothing good.
Rydell, you have always said I'm an excellent judge of character.
yarışlarında özellikle Need for Speed serisinde böyle hikayesi aman aman bir,
I ain't never said that.
<laughs> What, you don't trust me?
ya daha doğrusu benim etkilendiğim kişisel olarak bir durum olmadı. Hani oha çok iyi lan hikayeler de böyle bağlandı falan çok iyi.
Just wait, right?
Hani yapılacak maksimum şeyler var zaten kral.
I- I'm serious. Don't just say shit. Win shit.
O yüzden hep arabayla olduğumuz için yani bir yere kadar hikaye olabiliyor, bağlanabiliyor.
Let's get ready. I'm telling you, tonight's the night. All she needs is a name.
Karakter hiç konuşmuyor ya bizim. R P'den ha.
Harita inanılmaz büyük olmuş. Continue. Aa, free roam var. Çok güzel.
Hey, Rydell.
Hey, kid. What's happening out there?
Oh, we're just heading out, so, you know, not much.
Oğlum arabayı ne hale getirmişiz ya.
Hey, Rydell. Know any good spots to eat in the Heights?
Arabayı ne hale getirmişiz ya.
Ha ha ha. I said no heights, no eats, no assholes.
I hear you. We'll just find something when we get there.
Polisler falan geziyor kanka.
Maybe roast a steak over a dumpster fire.
Hey.
She's joking, she's joking. You're joking, right, Yaz?
Sure, totally.
Durduk yere bir yasa dışı bir hareket yapınca polisler geliyor herhalde bana.
Yo, first meetup is racers. You ready?
Free roam'da.
Just be cool, all right? We gotta look like we know what we're doing. There'll be some big players there today, and they ain't gonna hang with us if we look basic.
All right, all right. I mean, we're good enough, right?
Our ride has to match our ambition. It needs to look the part. Racing ain't just about winning.
Just hope we don't disappoint.
Bak polisler bunlar.
I'll just hang with your girl. I know what's up.
Arkasından bir şey yapınca olmuyor herhalde. Bayağı şehirde geçiyor. Free roam falan böyle. Hep de hayvan gibi büyük anladığım kadarıyla. Selamünaleyküm. <laughs>
Whoa. I've never seen a meetup this packed before.
Oy, yarış ortamını kes.
Better get your game face on.
Daha deminki nitro basımız, e, basmamızın sebebi de böyle çok fazla near miss yaptım. Yani arabaların yanından geçtim. Nitro'yu upgrade dedim, upgrade dedim. Öyle bir efekt verdi. İlk yarışımız vatana millete hayırlı olsun efendim. Abi şarkılar çok telifli. Abo. Peki karakterlerin böyle olması iyi mi sizce? Kanka başlangıca bak. Başlangıca bak. Oğlum Urus'a bak. Ne o lan?
Oh, shit.
What?
I'm feeling the pressure.
And strap in.
Welcome to Lakeshore. You have to be this tall to ride.
I got this. I'm doing this. I'm literally doing this right now.
That's it. Keep up with them.
Oyunun zorluğu çok basit gelirse en zora çekeceğim bu arada. Aktif olarak ayar değiştirebiliyoruz.
You see me behind you? If we get pulled over, I'ma tell them you jacked me.
Wait, what?
<laughs> Just playing.
Şöyle güzel bir açı verip yanlaya yanlaya dönsek burayı.
I'm glad it's you in the car with me. Been a long time coming.
Çok yanlayınca da çok hız kaybediyoruz ya.
Just don't tell Rydell.
Araba toparlayamıyor.
Tell him what?
That's what I'm talking about.
Biraz motor sesini açayım değil mi?
We can buff that out.
yüzde elli üçünü tamamlamışız.
I'm still gonna beat you.
Nasıl birinci olacağım oğlum ya? Elemana yetişilmiyor ki. Benim nitro boost almam lazım sağdan soldan.
What? Where'd you come from?
Bana rakip olarak gösterdiği karakter buydu. Nereye gittik oğlum? Tertemiz üç bin dolarımızı aldık. Ama şu an sanırım yarışlar biraz kolay. Ya alışamadığım bir sürüş hissiyatı var şu an oyunda. Aa.
That meetup felt weird. Needed a bit more style, you know?
You wouldn't know style if it fell out of the sky.
Arabamız ne hale gelmiş?
Please, I'm only letting you drive this thing 'cause you needed something to do.
What are you talking about? I have lots to do. Posing on the hood, looking cool, usual.
Bir garaja gideyim ben. Acaba fast travel falan var mı?
I'm telling you, when
Hep. Herhalde sonradan geliyor.
I'm running those meetups, they'll be epic.
When you're running those meetups.
I'm not gonna be in that garage forever, you know.
Yarışımız da böyleydi. Muhtemelen artık map'te hikayemize göre sürekli eventleri temizleyeceğiz.
This girl's got ambition. You feel me?
Ambition to finally get some style.
Bu böyle bir ilk bakış gibi olsun.
I always have a plan.
Oh, I don't doubt that.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
I do doubt you have style, though.
Ee, ne diyorsunuz? Bu seri olur mu? Patlar mı derseniz.
Mayor Morgan Stevenson is ready to help rebuild Lakeshore.
Kral videoyu kapatıyorum ama yani ayıp olmasın.
Because a city is only as strong as its foundation.
Şimdiden videoyu beğenip yorum kısmına konu hakkında fikirlerinizi yazarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Morgan Stevenson is that foundation. Paid for by Waterside Construction, making Lakeshore great again, one corporate headquarters at a time.
Hadi bakalım, ona göre gelecek arkası. Bekliyorum.
Oh, goody. More tech billionaires.